Canım bir fiyatına bakalım, öyle şey yapalım.
Önemli değil. Bakabilir misin? Sim kart versin.
Ya var zaten ayakkabın.
İki tane istiyorum. İkisi de farklı model.
Ya ayakkabın var senin ama.
Yok ya bu, ya bu, bunu nasıl giyeyim düğünde, saçmalama ya.
Bak bu çok güzel. Niye?
İkincisinde yüzde elli var zaten. Yani hani bunu aldığınız için biri yarıya düşecek.
Ne kadar ediyor abi?
Bakalım.
Evet.
Bir bakalım fiyatına da ona göre şey yapalım ya.
üç yüz doksan lira yirmi üç.
Ya bir daha fiyat dersen gerçekten bırakıp gideceğim ya.
Ya bir dur canım ya, bir öğreneyim. Fiyatı da mı sormayayım?
üç yüz doksan lira yirmi üç kuruşa geliyor.
Ay.
Tamam, sonra ge- gelsek olur mu?
Benim kendi giydiğim ayakkabı zaten bin lira.
Tam sonra sonra ge sonra gelelim.
İki, iki tane ayakkabı sonrası yok.
Vallahi.
Kartı çıkartıp verir misin?
Kart
Öder misin?
sonra gelsek olur mu canım? Rezil etme beni.
Sonra işi şu rezil mezil yok. Sen zaten rezilsin şu an.
Yok şu an yanımda. O kadar o kadar yok yanımda. Vallahi yok.
Yani bir erkek olarak iki ayakkabı alamıyor musun sen bana ya?
Hadi tamam.
Rezil misin sen?
Tamam.
İstiyorum, alır mısın? E, hayır şu an istiyorum.
Ayırayım isterseniz daha sonra alın ya da
Şu an istiyorum.
Daha sonra olsa daha iyi olur.
Daha sonra değil, şu an istiyorum.
nasıl isterseniz.
Daha, da, daha sonra olsun.
Yüzünü görmek için ben bugün buluşmadım seninle.
Ya.
Bunları alacağız diye geldim.
Tamam. Sonra gelelim mi? Lütfen.
Sonrası yok, istiyorum şu anda, alacaksın.
Özür dileriz.
Hiç problem değil.
Ha, gitmiyor mu?
Ben bunu ayırabilirim ya da sonra da alabilirsiniz.
Ya,
Ya siz de gıcık etmeyin beni, ayırmak falan değil.
Şimdi
ya,
Alacağım şu an.
kusura bakmayın, özür dileriz.
Kusurum yok, alır mısın şunu?
Kusura bakmayın. Hadi canım, lütfen.
Ne haber hayatım?
Hoş geldin. Ne haber?
Ay ıslandım ya. Çok yağıyor. Ya şu havada taksiye de bindiremedim beni. Islana ıslana geldim ya. Ya şu halde giyiniyorum, çoban gibi yanıma geliyorsun ya. Bari o konuda uyum sağla. Diyorsun beni. Buraya niye geldik mesela bugün?
Ya bir sinema salonuna gideceğiz birazdan.
Ya sinema diyorsun ya bana.
Dur dur dur. Bak şimdi bağırma, tamam mı?
İçecek alamıyorsun, sinema diyor ya.
Canım bağırma.
Bir de Gold Plus'ın önüne getirmişsin diyor.
Bak. Tamam bir oturalım, bir mola verelim diye yaptım. Bağırma lütfen. Tamam lütfen bağırma, tamam.
Ya
İnsanlar var.
artık tiksiniyorum senden ya.
Tamam. Elifciğim.
Yani seni adam sıfatına koyamıyorum.
Canım. İn- insanlar var, yapma.
Cebinde beş lira yok. Allah aşkına şu cebindeki paraları bana gösterir misin?
Ya yapma.
Son paranı bunlara mı verdin? İstediğim hiçbir şey yapamıyorsun. Ve her geçen gün bu yüzden senden soğuyorum.
Ben en iyisi eve gideyim ya.
Vallahi gideyim. Seni de rahatsız etmeyeyim daha fazla.
Diyorsun da e, bana da saygın yok. Yanıma geliyorsun her seferinde çoban gibi, ben bu şekilde giyinip en pahalı kıyafetlerimi giyinip geliyorum yanına, özeniyorum. Parasızlığım beni sinir ediyor. Arkadaşlarım, sevgilileri her ihtiyacını karşılıyor ya. Ben senden geçen gün kalıcı ojem için para istedim. O da yarısını istedim. Onu bile gönderemedin ya. Ne işe yarıyorsun? Pardon.
Bir şey soracağım ya.
Buyur kardeşim hayır.
Ee, ya şimdi benim bir kız arkadaşım var abi. üç senelik falan böyle. Ee, ona bir hediye alacağım da hani ne alsam? O bir de bir hediyeleri birazcık şey yapıyor. Hani yüksek hediyeler istiyor da geçen çikolata aldığımda kavga çıktı.
Allah Allah, bu nasıl iş ya? Allah ee?
Yok, Kilyos'a, Kilyos'a gideceğiz. Niye anlamıyorsun? Kilyos.
Bir saniye, bir fiyat, bir fiyat alabilir miyim?
Kilyosi.
Ya yeter artık ya, sabahtan beri şu surat, ya su, surat şeklini görmekten çok sıkıldım.
Tamam, tamam fiyat nedir? Tamam. Bir Tamam. Tamam. Fiyat nedir hanımefendi? Kusura bakmayın.
Kıbrıs diyorum, Kilyos diyor ya.
Bu
Sabah altı uçuşu var en uygunlarından. Dönüşte de en uygun yedi sıfır beşte var. Fiyatlandırması iki kişi on bin altı yüz beş lira.
Evet. Tamam, hiçbir şey değil. Kartını verir misin hayatım?
Canım yapma böyle işte ya.
Ya neyi yapma? O zaman beni buraya sokmayacaktın.
Vallahi ya. Ya ben gelmedim ki, sen beni sok.
O Kıbrıs ay, aklıma da sokmayacaktın o zaman.
Ya halamlar çağırdı yazlığa. Gideriz oraya. Orada bir hafta ka- kafa dinleriz ya.
Ya ne işim var benim Kilyos'ta ya?
Rahatsız etmeyelim.
Hayır, gitmiyoruz. Alacağız o kartını çıkartır mısın? Beni ilgilendirmez. Gerekirse eksi bakiye gireceksin. Ben o Kıbrıs'a gideceğim.
yirmi beş yaşlarındayım.
Ha geldi.
Yani pardon. Ben gideyim istersen şeyse sonra.
Yok be abi.
Nasılsın hayatım?
Gel. Kardeşin ne yapıyor? Doğum günü.
Çok heyecanlı. Ee, işte ben ona birkaç seçenek sundum. Sana da akşam attım ya. Onu şimdi alırız zaten. Hatta istersen sen otur.
Bugün almasak olur mu ya? Niye koy?
Kartı verir misin bana?
Ya hanımefendi ne oluyor ya?
Şey Elif almadım. Para almadım yanıma. Para almadım. Para almadım yanıma.
Ya kes sesini artık ya.
Para almadım yanıma diyorum hala.
Bir saniye, bir saniye. Ya ikide bir ben şurada iki saattir beğeniyorum, seçiyorum. Yani yememe içmeme de mi artık karışıyorsun?
Ya yanıma para. Hayır onu demiyorum. Yanıma yanıma para almadım canım.
Canım çekti, almak istiyorum. Ya kes sesini.
A- abinin yanında rezil ediyorsun beni, yapma.
Ya neresini sürekli yani benim
E söylüyorum anlat. Anlamıyorsun. Söylüyorum sana.
şu paranın olmadığı dönemler niye bana denk geliyor sürekli?
Ya o almıyorum.
İstiyorum ya, alacaksın, hayır. Alacaksın.
Alamıyorum ya. Almıyorum da değil. Alamıyorum ya.
Yanında gezdirdin beni o kadar, alacaksın yani.
Canım alamıyorum. Ne yapayım?
Alabileceğini biliyorum istesen.
Ya hayır alamıyorum.
Eksi bakiyeden gir, bana ne ya?
Niye bana ne ya? Sen niye hayatımdasın?
Eksi bak.
Hiç tartışmayalım, dışarıda konuşalım. Hadi gel.
Hayır, istiyorum şu anda.
Şu anki durumdan çok rahatsız oluyorum. Beyefendiye davranış şeklinizden. Yani bu şekilde davranmanıza hakkınız yok.
Bir şey söyleyeceğim de, seviyor musun gerçekten?
Çok seviyorum.
Hani mesela bana bir yüz lira katkın yok. Ee, neyin sevgisi bu?
Ben seni seviyorum, sen parayı seviyorsun. Artık ya.
Bak şunu kafandan aşağı dökmemek için zor tutuyorum kendini.
Tamam, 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 tamam.
Al şunu. Al şunu, defol git. Bir daha da beni sakın arama.
İyi akşamlar dilerim size.
İyi akşamlar. Biz aslında şöyle söyleyeyim, gel yanıma gel. Ee, bir sosyal deney yapıyoruz be.
Evet.
<laughs>
Anladınız mı?
Ya anlamadım.
Anlamadı. <laughs> Şurada bak arada e, el sallayan beyefendi var.
Evet.
Şuraya el sallay. El sallayalım o zaman. Müşteri geldi abi o arada. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İsim neydi bu arada?
Mahmut benim.
Mahmut Bey.
Memnun olduk.
Ben de memnun
Memnun olduk.
Kolay gelsin.
oldum.
Sağ olun. Teşekkürler. Tamam o zaman şuraya bir el sallayalım abi beraber.
Evet bak bu amcan ünlü. Bu amcan ünlü. Bu amcan YouTube'da falan her yerde videosu var.
Çak. Merhaba. İsim neydi?
Yalan.
Tamam. Yamaç benim de Emirhan.
Ha, o da Emirhan.
<laughs>
Sor bakalım iyilik yapıyor musunuz artık de.
Teşekkür ederim.
O zaman al sana yürü.
Bak o da sana top hediye etti. Ben de sana iyilik yaptım de.
<laughs> Şuraya el salla bari. Gel.
Allah sen alsın.
El salla şuraya, yayınlayacağım bunu.
Kameraya el salla bak şuraya.
Orada kameraya çekiyorlar seni.
Bay bay yap.
Videoyu beğensinler mi? Beğensinler mi videoyu? Beğenin de, beğenin de videoyu.
Videoyu beğenmeyi unutmayın de.
Çabuk çabuk söyle.
Birilerini izle.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Video çıksın.
<laughs> Teşekkürler abi, sağ olasın.
Aa, bak şimdi bak.
Benim yerime yattı o zaten.
Tamam. Tamam.
Oo bir tane de yukarıda var bundan aynısından. Bir tane yolda
Vallahi.
Bak bak oradaki bak.
var. Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Gel, gel baba.